Başkanlarım, bugün niye bir aradayız? Aslında hep söylüyoruz, İstanbul'da sınırlar haritalardalar. İlçelerin birlikte konuşması, ortak projeler üretmesi, ortak dili üretmesinin özellikle sosyal demokrat belediyecilik anlayışı açısından ne kadar önemli olduğunu farkındayız.
Yıllardır dokunulmamış alanlar var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yıllarca Beşiktaş gibi, Sarıyer gibi, Şişli gibi ilçelere yatırım yapmadığını gördük. Ama yapılan işbirliğiyle birlikte bu ilçelerin kronik sorunlarının nasıl hızlıca çözülebildiğini gördük.
Bizi gören hayvansever dostlarımızın ısrarla söylediği şu: ben sokakta bulduğum hayvanı Beyoğlu'nun barınağına bırakamıyorum diyor. Niye? Bakımsız. Nereye götürüyorum? Şişli'nin barınağına ve Beşiktaş'ın barınağına götürüyorum diyor. O nedenle biz şunu söylüyoruz. Beyoğlu'nun barınaklarını bakım evlerinde yine Şişli ve Beşiktaş standartlarına kavuşturacağız.
Zaten bizim amacımız Kağıthane kendi ilçesinde mutlu olsun, kendi ilçesinde yeşil alan bulsun, kendi ilçesinde kreş bulsun.
Tabii. Evet.
Bu yükü hep beraber paylaştığımız zaman dengeli bir sosyal donatı alanı elde ediyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin ne kadar güçlü olursa, meclisi çoğunluğu olursa biz yapacağımız projelerde çok daha kısa sürede hareket edebiliriz.
İstanbul'da kazanacağız.